Kokoreççiyim. Eskiler alıyorum, çeyrekler veriyorum. <clears throat> Ne diyorum lan ben, tövbeler olsun. Eskiciyim demek istiyorum yani. Eskiler alıyorum, hurdalar alıyorum demek istiyorum.
Emin! Emin! Bize dört yarım kokoreç yaptır ve acık ince kıyım olsun. Hadi gözüm.
Hemen de ince kıyım falan olamaz abi, kusur bakma.
Neden?
Çünkü ben kokoreççilik yaptığım saat diliminde değilim de biliyor musun? Ben eskicilik yaptığım saat dilimindeyim gülüm. Hinci benim sabahları eskici tezgahından para kazanmam lazım. Sonra babamı da o paradan gidirmem lazım biliyor musun?
İyi de kokoreç tezgahından kazandığın para para değil mi?
O da para. Emme hinci bunu babam... Sen ne karıştırıyorsun emmi o tarafını işin? Sen eski lavın bana verecek yok mu onu deyive bana.
Yok. Emme dört yarım getirirsen iyi bahşiş veririm sana.
Of dayı, ben ne diyorum sen ne diyorsun gülüm? Of!
İyi de be arkadaş, karar ver sen de hurdacı mısın, kokoreççi misin? Belli değil.
Eskiciyim. Eskiciyim. Eskiler alıyorum. Bak yanlış anlaşılma olmasın gülüm. Kokoreç satmıyorum. Eskiler alıyorum. Eskiciyim.
Emin, sizin kokoreç çok güzelmiş dediler. Bana de bir yarım yaptır Cemil.
Rahmi emmi ben özellikle demedim mi? Kokoreç satmıyorum demedim mi?
Yemedim evladım. Yesem yap getir der miyim ben sana? Yalnız arkadaşlarına söyle, fazla baharat katmasınlar. Mideler zayıfladı bizim gari, kaldırmıyor biliyor musun?
Olsun gülüm, mideler zayıflasın vasın. Kulakların maşallah vaya. Rahmi emmi, kokoreç satmıyorum ben, satmıyorum.
Baharat katmıyor mu? Hiç mi katmıyorsun? O zaman tadı tuzu olmaz be evladım. Sen yine kat, biraz kat.
Olur katarın. Acık öyle eskilerden hurdalardan da katarın. Sonra için gerçek naylon parçacıklığa dolu. Dişlen döke döke yersin. Tövbeler olsun gari.
Allah Allah! Bu oğlanın kulaklarında bir sıkıntı falan mı var acaba? Ben ona kokoreç diyorum. O hala eski naylonlar deyip durur bana.
Eskiciyim. Eskiler alıyorum. Hurdalar alıyorum. Dikkat ederseniz yani kokoreççi yok demiyorum gülüm. Bu saatler arasında müessesemizde kokoreç satışı yapılmamaktadır.
Emin, az dur Cem'in bu oğlum.
Talibim bak canın kokoreç istiyorsa.
Emin, şunları Acem'in kullanılmıyor bunlar da.
Oh be, sonunda meslek tanımımı bilen çıktı biliyor musun? Mesleğimin değerini bilen çıktı.
Yalnız bu seferlik para pul istemiyorum senden. Bu naylondan yerine bir de yarım yollu yeter. Ötüberisi kimyonu bol olsun emme.
Bugün hepinizin kokoreç yiyeceği tuttu değil mi gülüm? Hepinizin kokoreç yiyeceği tuttu değil mi?
Sen yolluyor mun yollamıyor mun onu söyle.
Yollamıyorum gülüm, yollamıyorum.
Kendin bilirsin.
Kokoreççi yap. Eskiler alıyorum yarımlar. Tövbeler olsun gari, kafa kalmadı ki.